Hepinize merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda eğer bir vampir olsaydım neler olurdu onu göreceğiz. Baya güzel olurdu ya. En büyük hayallerimden bir tanesi vampir olmak. Ve şimdi kendime bir karakter yarattım. Eğer vampir olsaydım nasıl olurdu? Böyle olurdu. Yeni bir vampir geliyor şehre şu anda. Hazır olun. Karakteri de bu şekilde yaptık. Böyle bir vampir ailesi kurmak istiyor. Onun dışında böyle şeytani bir karakteri var. Birazcık sakar ve birazcık da kendine fazla bir güveni var. Bu iyi ve güçlü halimiz. Büyük ihtimalle bu da dark formumuz. Yani kötü halimiz. Böyle güçsüz hissettiğimizde kendimizi büyük ihtimalle bu şekilde olacağız oyun içinde. Ve şimdi oyuna başlıyoruz. Bakalım Duygu karakteri neler yapacak. Ve vampir enerjimiz full bir şekilde şu anda güneşe çıktığım için ve yavaştan güneş geldiği için şu anda yanmaya başlıyoruz. Kendimizi bayağı kötü hissediyoruz. Güneş çıkmış çünkü. Hatta bakarsak güneşe şu anda çok kötü. Çok kötü. Ölür, ölür mü acaba güneşten? Bir denesek mi? Ne yapsak? Ama enerjimiz gitgide azalıyor. O yüzden hemen karanlığa girmemiz lazım. Hemen koş, bir evine koş. Koş. Çok kötü durumda şu anda. Gerçekten çok kötü durumda. Heh. Güneşten eve girdiğinde kendini şimdi çok çok daha iyi ve rahatlamış hissediyoruz. Bu arada dışarıda insanlar var galiba. Bu insanlardan acaba hemen kan içebilir miyiz? Sosyalliğimiz birazcık azalmış. Herhalde yeni bir vampiriz şu anda. Pek fazla bir şeyimiz yok açıkçası. Pek fazla bir bilgimiz yok. Neyse, bence bir iş bulalım hemen. Çünkü çok fazla şeyimiz yok, paramız yok. Ve buradan da vampir sırlarına bakalım. Gece çalışabileceğimiz bir şey olmalı. Hatta yok, gündüz işte olalım, gece de şey yapalım. Bir dedektif olsun. Vampir dedektif olsun. Şuradan da vampir sırlarına bakalım. Yani nasıl bir şey olduğumuzu öğrenmeye çalışıyorum. Nasıl bir şey olduğumu öğrenmeye çalışıyorum. Acaba buradan beslenebilir miyiz? Merhaba. Sizinle tanışabilir miyim? Senden besleneceğim. Gel. Kaçma. Kaçma, güneşe çıktım bak senin için. Eyvah, gölgeye geçeyim. Gölgeye geçeyim, vazgeçtim. Ee, şu an güneşten yanmak üzereyim. Ee, acaba acaba gölgede konuşabilir miyiz? Mesela şurada konuşabilir miyiz? Gelir misin? Bir şey deneyeceğim. Gelir misin? Geç iyice gölge. Hah. Senden su, su içeceğim. Drink. Zorla içeceğim. Zorla kanı içeceğim. Gel buraya. Ama senin pek de umurunda olmayacak. Enerjimizi doldurmamız lazım. <laughs> Oley, enerji. Yanıyoruz güneşte ama şu anda inatla kanını içiyoruz. <laughs> Hemen eve gitmemiz lazım. Öleceğiz. Hiçbir işe yaramadı. Koş eve koş. Ölecek, vallahi ölecek ya. Koş kız koş. Eve birileri gelmiş. Onu şeye çağıralım. Koş hemen buraya. Berbat hissediyor şu anda. Evet, şimdi güneşin batmasını bekliyorum. Gün batımı yaklaşıyor. Bakalım gece neler olacak. Selam. Penguenler hakkında şaka yapabilir miyim? Benden hiç sana zarar gelmez. Zaten siz burada vampirlere alışıksınızdır.
Alvarado. Winabi. Flefinash.
Lungi.
Şuna da tanışalım bu arada. Eğlenceli bir şekilde tanışalım. Beğenmedi benim şakamı.
Mira.
Muhabbeti kuralım.
Fenica Fenibu.
Şimdi hazır mısınız?
Bre.
Sana güçlerimi göstereceğim.
Karen.
Vampir olmanın güzelliklerinden bahsedeceğim.
Starkies. Tura Quink. Oh.
Bu insanlara işte böyle böyle yapılabiliyor falan.
Kuzip. Clevar.
Ben de tam bilmiyorum ama.
Harva Boshi.
Bu da mı vampir acaba?
Web Zafu.
Evet, dişlerinden anlaşıldığı gibi o da vampir.
Chabby Gobi.
Evet, sonunda bir vampir arkadaşımız olabilir artık. Evet.
Sarde Ya Libsh.
<laughs> Bir dakika, bu da mı vampir ya? Sen çaktırmayan bir vampir mi bu acaba? Öğret bana.
Dibib Lanoy.
Aa, bir şeyler yapıyor bana. Ne yapıyorsun?
Ganesh.
Irabesh.
Ben de ona bir şeyler yapıyorum.
System.
Oh.
Ama işe yaradı mı acaba?
Uh, Zaglar.
Kapsa.
<laughs> Beceremedik, berbat bir şey yaptık.
Penny Rujenga.
Leash.
Bani.
Ha, güçlerimizi gösteremedik ama henüz çok yeterli bir seviyede olmadığımız için işe yaramadı.
Oh, Slipa Warma. Stern Zerpa Nooch.
Aha, karanlık formuna dönüşüyor şu anda.
Your Hey.
Ne yapıyorsun? Beni eğit.
Yep. Torkachuza.
Teach me. Ben küçük bir çekirgeyim, bana öğretin. Aha, karanlık formumuza geçtik. Ne yapıyorsunuz? Hayda, kavga ediyoruz. Ben neden böyle bir kavgaya karıştım? Vampir kavgası.
Bootsoul.
Hayda. Bu da yanımızdan geçiyor yalnız, insana bak. E, kim alacak? Beni aldı tabii ki de. Çünkü ben daha güçsüz, berbat bir vampirim.
Now.
Beni nasıl burada küçük düşürürsün böyle? Buna çok şu an şey oldum. Sinir oldum. Hiç eğlenceli değildi. Ama neyse, mutlu olmuşuz herhalde. Aynen. Güzel dövüşmüşüz.
Claudizoy.
Tamam. O zaman iyi hissediyorum şu an kendimi.
Yishla? Oh.
Sen... Aha, hızlıca bir yerlere koştu gitti. Aa, görüyor musunuz? Bir saniye, sizinle şu an konuşmuyorum.
Wabaran
Dark bir, karanlık bir meditasyon yapacağım.
Bye. Watuni.
Evet, güçlerimi toplayacağım. Güçlerimi toplayacağım. Ve bunu göreceksiniz bir gün.
Axawa.
Hepinizden çok çok daha iyi bir vampir olacağım.
Quibus. Anduma Ganira.
Bakalım aynı durumda.
Fenica Senke.
Ay, gözükmüyor tepede. Burası çok karanlık bir yer. Bayağı bir güç topladık şu anda.
Uh-huh. Shell.
Kan al kan içebilir miyim azıcık?
Shleezum Rizelect.
Olmadı. Gün ışığı hakkında biraz şikayette bulunacağım.
Garza.
Gerçekten gün ışığı çok kötü yapıyor.
Gwiz.
Böyle derimi yakıyor böyle.
Denstoba. Trib. Huh?
Anlayamazsın dostum. Çocuk kimdi? Öğretsin bana. Şimdi Duygu burada piyano çalmaya çalışıyor. Ama olmadı. Neyse, birazcık yeni fikirler hakkında konuşayım onunla.
Deeb.
Sence de vampir olmak çok güzel değil mi?
Oh, Droga.
Böyle böyle çılgın dişlerim var böyle. Aynen, evet, çılgın dişler. Ee, kan şeyleri hakkında konuşacağız.
Hempstead.
İşte A pozitif daha güzel, B negatif daha kötü falan diye böyle.
Flash. And Miyudo.
Böyle korkunç bir ev gerçekten. Üst kata bakalım. Bakalım üst kat nasıl? Ay çok güzel vallahi, burayı böyle şey yapmışlar, dizayn etmişler. Bayağı güzel olmuş burası. Neyse. Şimdi ben bir Duygu olarak burada. Aa, bu şey büyük bir bir şey bu. Şey Yüce Honos bu. <laughs> Bekle bekle, buranın bayağı yetkili birisi bu. Yetkili bir vampirmiş. Sen de mi geliyorsun? Peki sen de gel. Bu herkesin evine girip çıkabiliyor mu? Bu nasıl bir rahatlık ya? Bana öğret.
Kim Lamina.
Öğrenmek istiyorum.
Beta Wexa. Boom. Oh.
Hocam. Vladimir hocam. Öğretir misiniz bana? Evet, evet.
Tarba Vadish.
Bana bilgiler mi verdi? Evet.
Zathros Rumska.
Ne yaptım koltuğa?
Laura.
Kaldıracak mıyım koltuğu?
Uh, Zugora.
Yine beceremedim. <laughs> Evet, yine bir beceriksizlik, yine bir.
Oh. Oh.
Neyse, çok iyisiniz. Gerçekten dişlerinize kurban. Garip garip şeyler yapmayın hocam. Hocam korkuyorum. <laughs> Güçlerimi göstereyim mi? Bayağı şaşıracaksınız güçlerime.
Scaraba.
Aha kaldım öyle. Aha belime kramp girdi. <laughs> O da bana mı güçlerini gösteriyor? Yok etme de beni. Ha, ben de onu yapmaya çalışıyorum ama hiçbir şey olmayacak. Kesin.
Laura.
Bu da izliyor bizi yalnız. Ben bunun sonunun iyiye gideceğini düşünmüyorum gerçekten. Hala bir şey olmadı.
Toki Boo.
İyiydik herhalde ha. Şş, iyisin. Düello. Aa, adam şey çıktı. Gel. Bu da gelmiş buraya izlemeye. Gel kız, senin de kanını içeceğim. Ha, bu da vampirmiş. Kim alacak? Tabii ki de o aldı. Onu yensem var ya ne havam olurdu var ya mahallede. Bayağı bir şey olurdum yani.
Bulatash.
Hocam ben öğrenmek istiyorum biliyor musunuz? Büyük ustam ve ben <laughs> ansiklopedi almalıyım.
Fumu.
Vampir ansiklopedisi. Televizyon izliyorum. Bunu okuyalım. Bu neymiş? Plazma pek. Ha, bundan içelim bir de. Şimdi dakika. Önce büyük büyük e, vampir ataların kitaplarını okuyorum şu anda evimde sakin bir şekilde. Ve günde bayağı karanlık gözüküyor şu anda. Yarasaya dönüşülebildiğini öğrenmişim. Şimdi kan suyu içeceğim. Meyve suyu gibi. Birazcık kendime geldim. Oh. Şuraya bir yarasa olarak gideceğim. Hadi bırak şimdi bilgisayarı. Evet, artık ben bir yarasa olarak gidiyorum her yere. Evet, gün aydığı için şu anda bunu pek şey yapamayacağız ama şuraya bir daha gideyim şey olarak. Yarasa olarak. Artık yarasa olarak ilerleyeceğim. Buraya da geldim ama bu tabii ki de birazcık enerjimden düşürüyor benim. O yüzden birazcık meditasyon yapabiliriz. Ee, işe gidiyorum bu arada. Dedektif olduğum için işe gideceğim şimdi. Ve vampir olarak iş yerine ilk günüm ama şu anda dışarıda olduğum için hemen güneşten yanmaya başladım. Cayır cayır böyle. O yüzden hemen merkeze geldim şu anda. Burası kırk beş kırk merkez. Burası kırk beş kırk merkez. Şu anda polis departmanındayız. Rıza Baba burada değil galiba. Rıza Baba iş yerine değil, şu anda çıkmış işten. Ve yanmaya devam mı ediyoruz? Neden yanıyoruz hala? Tamam, güneşten yanma birazcık geçti şimdi. Bir tane dosya yapacağız bu arada. Bir tane dosya almamız lazım. İşte olay dosyası. Evet, günlük hayata alışmaya çalışıyorum. Her ne kadar vampir olsam da burada bir düzen var. Ona uyum sağlamam lazım. Evet, şimdi bir tane dosya aldık. Değil mi? Aldık. Peki ne yapacağız? Şeye gitmemiz lazım. Olay yerine gitmemiz lazım ama olay yerine gidersek şu an birazcık sıkıntı olabilir güneş varken. Bu hiç bize uygun bir iş olmayabilir o yüzden.
Oh.
Birazcık merkezde dolaşalım şöyle bu sırada.
Olay yerine gidersek hiç enerjimiz dayanamaz. Suçların olduğu yere gidiyorum şu anda. Selam dostum. Selamlar. Nasılsınız gençler? Açsam mı bunları? <laughs> Bunları ha yok, sessiz olun diye bağıracağım şimdi onlara. Sessiz olun, canım sıkılıyor zaten. Sizle uğraşmak istemiyorum diyeceğiz. Çıkar bizi buradan diyor. Release from <laughs> Bunları buradan çıkarsak mı acaba? Hmm. Senin şeyini alacağım. Parmak izini alacağım. Çünkü ben bir polisim.
Wabarani Zinze.
Seni nedense parmak izini almak istiyorum. Hey.
Frugla.
Gel bakalım.
Ruby
Geç, düş önüme.
Swarspa.
Aslında kanını içeceğim. O yüzden çıkardım onu şeyden, hücreden. Evet, parmak izinizi alalım.
Yanarab Shubish.
Buyurun, parmağınızı buraya koyacaksınız. İnceliyorum.
Oh.
Hadi dostum, hadi.
Goga Burble.
Kanını içelim, kanını. <laughs> Zaten canım sıkılmış iş yerinde. Gel.
Kum. Monzo Kwambu.
Evet. Kanını içeceğim senin. Kimse görüyor mu bizi? Yok, arkadaki adam arkası dönük şu anda, fark etmiyor. Evet. Mahkumun kanını içiyorum şu anda ve kimse bunu fark etmedi galiba. Aha, fark et. Bütün merkez bunu fark etti. <laughs> Ay, gerçekten acıkmıştım ama ne yapayım yani? Ne yapayım? Gözlerime şey geldi, görüyorsunuz değil mi? Gözlerime kan geldi. Sen bunların hiçbirini görmedin. Bunu unutturabiliyor muyum sana? Seni de vampire dönüşeceğim. İş yerini karıştırmak istiyorum iyice. Çünkü artık gerçek yaşama uyum sağlamakta zorlanıyorum. Bu kadar güç, bu kadar güç boşa gitmemeli.
Monzo Kwambu.
Evet, şimdi seni vampir yapacağım.
Mess.
Ama kimse bunu fark etmeyecek. Bu odada bir tek sen varsın. Ve benim burada bu polis merkezinde bir şeylere, birilerine, bir dosta ihtiyacım var. E, kimse görmedi. Evet, kimse fark etmedi. Kimse görmedi. Evet.
Wema.
Şimdi sen de benim buradan içeceksin, kanından içeceksin.
Ah. Inasa!
Tamam, yeter. Abarttın. Artık sen de
Yow.
Ölüler diyarına hoş geldin. Şimdi seni birazcık eğitebilirim. Evet. Gayet iyiydin dostum. Vampir olarak gayet iyiydin.
Kemba.
Ama sonradan dönüşecek galiba herhalde. Bu kim? Bu şey herhalde. Bizim e, şef herhalde. Rıza babanın şey gelmiş bugün. Kardeşi gelmiş galiba. Kendisi. Aa, nasıl sen flört olursun? İnanamıyorum. Nasıl olursun? Duygu, inanamıyorum sana ya. Nasıl hoşlanabilirsin bundan?
Quar. Corbani.
Neyse, birazcık e, işle ilgili şeyler diyelim, konuşalım. Evet, bana dosyaları anlat şimdi. Evet, tamam. Kupappa, zupappa. <laughs> Tamam, bahset. Aa, hayır. Hayır, yaklaşma o kadar. Hah, bilgisayarı ele geçirdim. Şimdi onu vampir yaptığım için artık e, birazcık şurada oyun oynayabiliyor muyum? Çünkü iş yerinde oyun oynamak istiyorum.
Evet, iş yerine birazcık oynamak istiyorum. Çünkü canım sıkıldı. Sen beni kollarsın değil mi? Tamam, kimse görmesin. Birazcık dosya dolduralım. Kağıt işi yapalım. Dur kapa çeneni, bilgisayarını bırakmayacağım sana. Asla bilgisayarını bırakmayacağım. Biraz enerjim yerine gelsin. Müsaadenizle, müsaadenizle gücümü toparlamam lazım. Hah, bu da biraz kendini şey hissetmeye başladı. Vampirimsi hissetmeye başladı. Kimsenin adına bile bakmadık. Markus bizim iş yerindeki arkadaşımız olacak. Yusuf, seni salmak istiyorum.
Roba.
Artık özgürsün. Fazla mutlu olmamanı öneririm. Evet, evet, o pozları alalım şu an. Suçlu pozlarını alalım. Suçlu pozlarını görmek istiyorum ana. En iyi bakışını at. <laughs> En iyi bakışını at. Peynir de. Tek polis polis raporunu alacağım. Rıza babaya götüreceğim. Salim. Salim. Polis raporlarını bana verir misin?
Spinaya Froze.
Evet, raporları alayım. Kokmaya başladım şu anda.
Uh-huh.
Pis kokmaya başladım. Gün batımında şu an çok acı çekiyorum <laughs> dışarıda galiba. O zaman e, şuraya bir şey olarak gidelim. Yarasa olarak gidelim. Evet, yarasaya dönüşüyoruz. Evet ve yarasa olarak da evin içine geldik. Artık bir duşa gir ya. Kötü planlarımıza kendimizi kaptırdığımıza göre bu bölümü burada bırakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.